Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Meloncraft oynuyoruz arkadaşlar. Allah, hemen suyun içine girdik. Heh, oldu. Arkadaşlar ve bugün Meloncraft oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü hiç Meloncraft oynamıyoruz arkadaşlar. Karakterim güzel mi arkadaşlar? Aşırı güzel ama. Değil mi? Arkadaşlar şimdi ben bunu düzelteyim bir. Böyle oynayamıyoruz. Bir dakika düzelteyim şunu. Ayarlar. Heh, video. Tamam arkadaşlar. Ve tamamdır. Şimdi birinci işimiz odun bulmak. Odunumuz bayağı bereketli arkadaşlar. <laughs> Ya abi yani arkadaşlar videoma abone olmayı ve kanala abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şu anda odun kazıyoruz. Arkadaşlar geçen sene bir tane hesabımda kalmıştım arkadaşlar. Sonra da gitmişti o hesap. Yani eskide kaldı arkadaşlar. O hesabı çok özledim. 20 abone ya. Abi 20 aboneyi çok özledim ben. Keşke o hesabımı geri alsaydım. Neyse arkadaşlar biz videomuza dönelim. 2 saat neyden mi bahsediyoruz ya? Abi şimdi dur bir dakika. Bak bu ne? Taş mı? Neyse boş verin. Arkadaşlar bakayım. Tamam. Aa. Heh, bulduk arkadaşlar. 28. Şimdi tamamdır. 24 tane kaldı. Neyse. Hadi. Heh. Çubuk alalım. Tamam. Yeter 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 ya abi ya. Balta. Ben baltayla savaşıyorum. Belki köy bularız. İyi aldım. Tamam arkadaşlar. Oğlum 8 tane 8 tane şeyiniz kalmış. <laughs> Neyse arkadaşlar bularız bir yerden. Baltam nerede ya? Abi keşke şunu alsaydım ya. Hop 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 hop. Bir dakika ben kazma yaptım mı? Yok. Bir dakika çıkmıyor. Bakayım. Alıyor mu? Cık, almaz. Neyse alınır. Geldi mi? Uhu. Abi muhteşem ya. Oh. Bu ne? Yosunluk. Abi yosunlu kırık taş. Yosunlu yazıyor. Abi yosunlu ne ya? Videoda dedi ya. Başka var mı? Var. Arkadaşlar ve bazen Mert oyununda var. Azat Kök'ün de var. Bazı aboneleri bayağı var. Nerede lan? Nereye gitti? Ha almışım. Bunu unuttum oğlum.
Abi başıma neyse bir şey yapalım. Ne yapabiliriz? Yapabilir miyim? Demir. Abi keşke elmasımız olsa. Çıkalım şuradan. Ne? Ah ne ya? Abi aklım iyice karıştı videoda ya. Balta. Hop hop. Nerede? Almış mıyım? Abi. Allah almış mıyım? Almamış. Aha, oha. Abi mantar bereketi. Abi. Minicik. Arkadaşlar ufak bir şey oldu arkadaşlar ama geri döndük. İşimiz ufak bir şey. Abi bu ne ya? Mantar yemin ederim küstüm ya. 3 tane topladık. Bize tam 6, 7, 8, 10, 15 hepsini alalım, bir şey olmaz. Ne olacak ya? 6 oldu mu? Oldu. Aldık. Arkadaşlar kaç tane çıkıyorsa artık. Demir inşallah çıkaralım. Hatta altın. Ne çıkıyorsa artık arkadaşlar. Benim bir hesabım bir tane modum vardı arkadaşlar. Mod mu bilmiyorum. Bir tane hesap sunucum vardı arkadaşlar. Sonra bir baktım altın çıktı. Bir de Mert oyuncayla oynuyorum. Video çekmeden. Abi ama altın öyle güzel ki. Birden sunucu bağlantısı kesildi gitti. Ne oldu arkadaşlar? O yüzden biz de oynamayı bıraktık. Ama video için Meloncraft oynuyorum. O ne lan? Ne oldu? Ödüm patladı. Arkadaşlar gece oluyor bu arada. Neyse savaşarız birader. <laughs> Arkadaşlar sesimi duydunuz mu? Neyse arkadaşlar. Abi acaba hileler açık mı bende bakayım? Yok abi açık değil, açık değil. <laughs> Abi hileli videolar çok güzel ya. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Ne lan? Aa koyun. Abi. Abi canım acıdı ya. Abi. Selam balıkçık. Ya abi ya. O ne lan? Ne oluyor lan? Aha. Birinci avcımızı bulduk. Pist, ne haber kanka? Abi bismillahirrahmanirrahim. Abi kaç gözü var bunun ya? Kaç? Kaç tane var? O ne? İskelet. Sıkı.
Bakayım kaç tane ağ verdi. Abi girsene. 2. 2 ne? Aha. Orada da bir tane, bir tane de ne lazım? Hiçbir şey. Ok yapacağız arkadaşlar. Yapabiliriz, yapabiliriz. Gel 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 gel. Bili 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 bili. Gel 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 ben. Arkadaşlar ve ön alayım mı şunu ya? Neyse alayım, bir şey olmaz. Oha koyun. Aa koyun. Koyun beni bekle. Koyun muydu? Bu ne? Aa koyun. Abi köpekmiş. Ay saldırganlaştı. Abi ben de dedim ki ay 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 diyorum. Koyun sandım. Abi arkadaşlar gözlerini gördünüz mü? Oha. Şunu böyle oğlum örümcek ağın. O ne lan? Şimdi beni öldürecekler. Dur lan bir dakika. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Ödümü patlattın ya. Tamam. Şimdi bir tane de böyle çubuk koyacağız arkadaşlar. Ulan ipi yanlış yere koymuşum. Ya abi yapacağım. Zaman mı geldin ya? Ve okumuz hazırdır. Nerede lan o bücür? Bücür! Aha yaptık. Oyuna başlar başlamaz arkadaşlar. Hemen yayla başladık arkadaşlar. O ne lan? Geldi mi? Geldi. Ha geldi geldi. Abi aklım karıştı iyice ya. Abi karakterim güzel mi arkadaşlar? Bak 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 bak. Nasıl güzel? Bak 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 bak. İskelete bak. Birader bana bak birader. Abi beni sevmiyor. Nerede lan? Aha büyücü büyücü. Gel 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 gel. Seninle bir sürü işimiz var. Sana elmas vereceğim gel. Arkadaşlar gülüşünü duydunuz mu? Seni burada pusulayacağım. Ya Allah bismillah. İskelet. O kim lan? Abi abi yürü git, seninle sonra buluşacağız. Dur dur gel gel. Nerede? Al sana. Al sana. Tamam ölecek. Al sana. Ölmedi. Ölmedi ölmedi. Aa geri. Geriyi görüyor musunuz? Onu öldürsen sonra. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi şunu öldürebiliriz. Öldü mü? Ölür. Ana bismillahirrahmanirrahim. Abi o ne? Bana bakıyor böyle tipsiz. Öleceğim. Ah, ah, hadi. Abi yok böyle bir dünya ya. Yeniden ya. Abi şuralarda öldüm değil mi ben? Aa, o ne lan? Lan ne yapıyorsun ya? Öf. Yanlış çıktı zaten. Aa, burada yakınlardalar. Arkadaşlar değil mi? Arkadaşlar evet orada evet gördüm. Burayı hatırlıyorum. Oradan gelmiştik. Büyük bir böyle ağaç görmüştük değil mi? Bakayım, evet. Yaklaştık. Ya abi gitti o kadar emek ya. Aha. Birinci iskelet. Üf, yer ver, yer ver. Bana yer ver. Senin o büyücün beni öldürmeseydi ya. Nerede lan? Nerede lan? Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya abi yok. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ölerek geldik hem de arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. O ne lan? O ne lan? O ne lan? Ödüm patladı arkadaşlar. Arkadaşlar kendimi buradan feda edeceğim. Ve videonun sonuna geldik. Hepinize bay bay. Ay ya.